Merhaba değerli 4. sınıf öğrencileri. Bugün sizlerle birlikte atasözleri ve deyimler konusunu işleyeceğiz. Atasözü nedir, deyimler nedir, aralarındaki farklar nelerdir? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. İsterseniz hemen atasözünün ne olduğuyla ilgili hemen başlayalım. Atasözü, atalarımızın tecrübeleri sonucunda söyledikleri geniş anlamlı özlü sözlere atasözü denir. Geçmişte yaşanmış tecrübelerin, onlara çıkardıkları derslerin bize bir yansıması olarak da kabul edebiliriz. Atasözlerin özellikleri. Söyleyeni belli değildir. Bakın çocuklar, atasözlerini söyleyenlerin kim tarafından söylendiği belli değildir. Atasözlerini söyleyen kişi belli değildir. Halkın ortak malıdır. Herkes tarafından benimsenmiştir. Atasözleri kısa ve özlü sözlerdir. Ne demek bu? Atasözleri öğüt verici ve yol göstericidir. Şimdi örneklerden bunu daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Hemen atasözleri örneklerine bakalım. Acele işe şeytan karışır. Yani burada ne demek istiyor aslında? Bir işi acele yaptığınız zaman istediğiniz gibi yapamayabilirsiniz. Aksilikler meydana gelebilir. Düşünün siz mesela bir işe kalkıştığınız hemen onu alelacele yapmaya çalışırsanız mutlaka bazı aksaklıklar meydana gelebilir. Sakin kalmak, işi böyle sakince, emek vererek, dikkatlice yapmak bize daha güzel sonuçlar verecektir. Bu atasözümüz bize acele etmemiz gerektiğini, sabırlı ve sakin bir şekilde herhangi bir işimizi bu şekilde yapmamız gerektiğini söylüyor. Aç ayı oynamaz. Aç ayı oynamaz derken herhangi bir kişi eğer karnı açsa ve herhangi bir şeye odaklanamaz. Mesela düşünün, sabah kahvaltısını yapmadınız, karnınız zil çalıyor. Bakın burada aslında bir deyimden de bahsettim. Karnı zil çalıyor. Karnı zil çalar mı? Mecazi anlam var değil mi? Eğer bizim karnımız acıkmışsa, sabahleyin aç karnına okula geldiysek derse odaklanamayabiliriz. Değil mi? Bir etkinlik yapacaksak o etkinlikte çok verimli olamayız. İlk önce karnımızı doyuracağız. Daha sonra gücümüzü toplayacağız ve kendimizi yapacağımız işe odaklayabiliriz. Burada da bundan bahsediyor mesela. Adam olana bir söz yeter. Mesela diyelim ki anneniz babanız sizi bir şekilde uyardı ve siz uyarılan şeyi bir daha yapmadığınızda ne olacaktır? Bir sözle uyarılmışsınızdır ve bunun gereğini yerine getirmişsinizdir. Ama bazı kişilere ne kadar söz söylerseniz söyleyin o denileni yapmıyorsa sıkıntılıdır değil mi? Bundan bahsediyor. Yani eğer adam olana bir söz yeter. Bir kere uyarmak o kişiye yeter diyor. Ağaç yaşken eğilir.
Birçok alışkanlığımızı biz küçük yaşlarda elde ederiz değil mi çocuklar? Sizler de şimdiden işte kişisel temizliğiniz olsun, sorumluluğunuz olsun. Bunları ne yapıyorsunuz? Şimdiden öğreniyorsunuz. Eğer bunları şimdi öğrenmezseniz ileride öğrenmek çok çok da zor olur. Az söyle çok dinle. Bu aslında hepimizin uyması gereken bir öğüttür. Ne kadar çok dinlersek o kadar kazanırız. Çünkü dinleyenler daha çok şey öğrenirler. Çok fazla konuşmak ne değildir? Çok çok da iyi değildir değerli öğrenciler. Balık baştan kokar. Yani ne demek oluyor bu? Mesela düşünelim. Bir grup ya da topluluk. Mesela bir futbol takımı ya da basketbol takımı fark etmez. Takım kaptanı olduğunu düşünün. O takım kaptanı arkadaşlık ilişkilerine önem veriyorsa, takım arkadaşlarına yardım ediyorsa, kendi sorumluluklarını yerine getiriyorsa o takımın başarılı olması kaçınılmazdır. Ama eğer o takım kaptanı kendisi sorumsuzsa, antrenmana geç kalıyorsa, arkadaşlarıyla ilişkileri iyi değilse, ya der ki takımın diğer üyeleri, ya kaptan böyle yapıyorsa biz niye öyle yapalım ki diyebilirler. Ama kaptan iyi bir rol model olursa, örnek olursa diğerleri de kaptanımız böyle yapıyor, biz de daha iyi olmalıyız diyebilirler. Yani balık baştan kokar derken bir grubun başı o topluluğun ya da sınıfın ya da ülkenin başı ne kadar iyiyse toplumda o kadar iyi olur. Bunu anlatmaya çalışmış bize atalarımız. Başa gelen çekilir. Evet, eğer başa gelen çekilir. Bir dakika değerli öğrenciler. Hemen biz şuraya bir daha geçelim. Paylaşımı durdur diyelim. Bir daha paylaşalım. Bir dakika. Hemen şimdi açacağız. Hemen ekranımı paylaşıyorum. Atasözümüzde kalmıştık. Başa gelen çekilir. Eğer biz herhangi bir sıkıntı yaşarsak bunu ne yapmak zorundayız? Onu çekmeye çalışmak zorundayız. Daha sonra sabredersek bu dertte ne olacaktır? Bu dertten kurtuluruz. Ama başa gelmişse o derdi çekmekten başka bir çaremiz yoktur. Can çıkar, huy çıkmaz. Bazı kişilerin huyları vardır. Sınıfınızda da vardır veya çevrenizde de. Bazı huyları edinmişlerdir. Eğer bu huylardan zaman geçse de kurtulamayabiliyorlar.
Yani insanın 7'sinde neyse 70'inde de odur diye de bir sözümüz var. Sabah kalkma alışkanlığı vardır. Her sabah erken kalkar. Bu cumartesi olsa, pazar da olsa değişmez. Ya da bazı kişiler çok dakiktir, dakikasında her yere gelir. Ya da bazıları çok şikayetçidir. Güzel bir huy değil ama bu her şeyden şikayet ederler. Bu huy mesela onda kalıplaşmıştır artık. Özümsemiştir. O yüzden yaşı ilerlese de o huy ondan çıkmaz. Atalarımız bunu gözlemlemişler ve bu şekilde söylemişler. Atasözlerinde genellikle ders çıkarılıyor değerli öğrenciler. Deyimlerde daha farklı. Öğüt verici atasözleri, kısa ve özlü sözler. Deyimlere bakalım. Deyimler neymiş? Deyimler gerçek anlamından tamamen uzaklaşıp mecazi bir anlam alan kalıplaşmış sözcüklerdir. Atalarımızdan kalma sözlerdir bu da. En az iki sözcükten oluşurlar. Bir durumu ya da olayı az sözle etkili bir biçimde belirtirler. Deyimler ilk anlamın dışında kullanılır. Mutlaka ne oluyor? İlk anlamın dışına çıkıyor. Mesela bağrı yanık. Bağrı yanık burnunun dibinde. Burnun dibinde derken bizim burnumuzun üstünde değil. Yani hemen yanı başımızda. Bunu bahsediyor. Taşı gediğine koymak. Herhangi bir ortamda bir söz söylenirken tam o olayla alakalı olan bir söz olduğunu bahsediyor. Kalbini kırmak. Herhangi bir kişiyi üzmek, canını sıkmak anlamında. Çayı görmeden paçaları sıvamak. Herhangi bir hedefe odaklanmışız ama o hedefe daha görmeden ya ben bu işi yaptım demek gibi bir durum. Adı çıkmak. Mesela sınıfınızda çok başarılı ya da çok hareketli öğrenciler vardır. Bir olay olduğunda bir başarı varsa şu öğrenci yapmıştır denir. Doğru mu o tartışılır. Veyahut da bir yaramazlık yapıldığında veya bir farklı bir olay olduğunda ha kesin şu öğrenci yapmıştır denir. Bu da doğru değildir ama adı çıkmak böyle bir şey. Yani yapılan iyi ya da kötü olaylarda bazı kişilerin ön plana çıkması. Başa çıkmak ise başımızın tepesi çıkmıyorlar tabii ki. Mesela bir sorunla, bir problemle karşılaştık. Bunu ne yapmak? Çözmek, çözüme kavuşturmak, onun üstesinden gelmek anlamında kullanılıyor değerli öğrenciler. Gelelim bir diğerine özdeyiş. Özdeyiş nedir? Özdeyiş, biraz önce bakın atasözleri ve deyimlerin söyleyenleri belli değil ama özdeyişlerin söyleyenleri bellidir. Bilgili, görgülü, deneyimli, ünlü kişilerin söyledikleri geniş anlamlı sözcüklere özdeyiş, vecize denir. Mesela öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Mustafa Kemal Atatürk. Ülkeler kılıçla alınır ancak adaletle korunur. Timur Lenk. Bencillik dostluğun zehridir. Balzac. Eğri cetvelden doğru çıkmaz. Hazreti Ali. Aşkı aşktan başka bir şey söndüremez. Bu da Mevlana. Evet, deyimler öğüt verici değildi. Atasözleri öğüt vericiydi. Deyimler iki sözcükten oluşuyor. En az bir durumla alakalı bir sözlüğü etkili bir biçimde belirtiliyor ve ilk anlamın dışında mecazi anlamda kullanılıyor. Atasözleri ise kısa ve öz sözlerdi, öğüt vericiydi ve yol göstericiydi ve söylenenleri belli değildi değerli öğrenciler.
Umarım anlatabilmişizdir ve faydalı olmuştur. Lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.